Yasa dışı bahis, kumar.
Mehmet Ali'yi kandırmışlar. Mehmet Ali yeme bizi. Tokus. Aa işte bizim haberimiz yoktu. O yoktu, bu yoktu. Yani kimi kandırıyorsunuz? Nasıl haberiniz yok ya? Bu kadar fazla.
İnsan neden aldatıyor?
Erkekler eskiden meraktan aldatırdı. Şimdi kadınlar erkeklerden daha da çok aldatmaya başladı. Erkek çabuk yakalanıyor, kadın kolay kolay yakalanmıyor.
Günümüzde erkeklerin erkeklik algıları da değişti diyorsunuz.
Tabii. Erkekler karılarını kıskanmıyor ama kadınlar erkekleri kıskanıyor. Kariyerini karısı kıskanıyor diye yükseltemeyen erkek tanıyorum.
Kitapta bir bölüm var çok çarpıcı. Ah o mükemmel yazarlar ve fenomenler.
Evet. Evet. Kaç tur boşanmadan dönmüşsün. Kocan seni aldatmış, biz biliyoruz. Samimi olun. O kadar mükemmel ki yılda 10 tane kitap yazıyor. Söyleşiden söyleşiye gidiyor. Ay bütün evin işini kendi, yalancısınız.
Bakıcılar meselesi.
Evet.
Bakıcıyla çocuk büyütmek.
Kusura bakmayın, fedakarlık yapmayacaksanız çocuk doğurmayın. Ay benim hayatım var. Doğru, hepimizin hayatı var.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sunar.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine sizlerin ilgiyle takip ettiği bir ismi ağırlıyorum. Araştırmacı yazar Sevda Türküsev konuğum. Sevda Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımlarınız için.
Ne demek, her zaman seni seviyoruz.
Ah çok teşekkür ederim.
Samimiyetini seviyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben her zaman söylerim, sevmek güzel bir şey.
Sağ olun.
Biz Allah yarattı doğayı seviyoruz, hayvanları, insanları. Ama en önemli sevgi samimiyettir. Ve o samimiyeti ister ekranda ol, ister uzayda ol, seyirci de yakalıyor. Ben de yakalıyorum, sen de.
Evet, doğru.
O yüzden insanlar senin samimiyetini seviyor. Cansu olarak seni birçok insan sevebilir ama herkes samimi olamıyor. O yüzden ben de senin samimiyetini <laughs> böyle samimiyetini ve gözlerinden öpüyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun. Efendim, Yeterli Anne Babalar Mutlu Çocuklar. Sevda Hanım'ın yeni kitabı. Emeğinize sağlık. Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkürler. Sağ ol.
Efendim hayata katkısı olsun, faydası olsun inşallah.
Amin.
Sevda Hanım'la konuşacak çok konu var. Ancak vakit de kısıtlı.
Evet.
Sevda Hanım, şimdi ben bu formatta merak ettiklerimi, merak edilenleri çok da konu bütünlüğüne bağlı kalmaksızın hızlı hızlı soruyorum.
Aynen, <laughs> aynen.
Tek bir şartım var. Soruyu sorduğum kişi o soruya yanıt verme ehliyeti olan kişi oluyor.
Evet. Aa, süpersin.
<laughs> Dolayısıyla hemen başlayalım.
Evet.
Şimdi sizin zaman zaman çok önemli çıkışlarınız var. İnsana çokça durup düşünmesine sebep veren.
Evet.
Onlardan bir tanesi bakıcılar meselesi.
Evet.
Bakıcıyla çocuk büyütmek desem ne dersiniz? <laughs>
Şimdi şöyle, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir anneye veya çalışan bir anneye özellikle bir şekilde yardım edilmesini sonuna kadar onaylıyorum. Ama çocuğundan kopuk, bakıcıya çocuğunu teslim etmiş anne veya babaları da yetersiz anne ve baba olarak görüyorum. Çünkü siz çocuğunuzun nasıl olmasını istiyorsanız öyle yetiştirmeniz lazım. Fakat bugün bakıyorsunuz bakıcıyla dolaşan, ha benim variyetim var. Çoğu ev hanımının da bakıcısı var. Ama ben şunu diyorum. Evde diğer işlerinize yardımcı tutun.
Siz ev işlerinden yükünüzü atın, bütün ağırlığınızı çocuğunuza verin. Çalışan anneler ise tabii ki bir bakıcı kullanacak ama benim karşı çıktığım çocukları tamamen bakıcının kültürüne, bakıcının vicdanına, bakıcının adaletine, bakıcının bilgisine ya da cahilliğine ve bakıcının yarım yamalak Türkçesine, telaffuzu bozuk bir İngilizcesine. Bakıcı Filipinli ise onun İngilizcesini biliyorum, çocuğun İngilizcesi bir Filipin aksanıyla oluyor. Bu yüzden bana göre anne ve babalar bakıcı tutabilirler ama şunu söyleyeyim, tamamen bakıcıya çocuğunu teslim etmiş anne baba hem yetersizdir, hem de bilinçsizdir, hem de sorumsuzdur. Bugün eğer çocuğunuz bakıcısının arkasından ağlıyorsa, bakıcısı ona yemek yediriyor fakat sizden yemiyorsa, bakıcısız çocuk agresifse lütfen hemen çocuğunuzu ve kendinizi bir danışmana götürün. İngilizlere bakın, kraliyet ailesinde mürebbiyeler vardır. Fakat asla duygusal bağ kurdurmazlar çocuklarla. Çocukların ihtiyacını gördürürler. Fakat bizde anne ve baba bu ince çizgiyi kaçırdığı için çocuklar bakıcıyla bağ kuruyor, anneye bağımlı oluyor. Sorun burada. Ve bakıcı hayatından gittiği zaman çocuk bunalıma giriyor. Bir de anne baba o kadar cahil ki çocuğun bakıcının arkasından ağladığı videoyu çekip ha baksana bizimki Elvira'nın arkasından nasıl ağlıyor, Nani'nin arkasından nasıl ağlıyor diye etrafa gösterecek kadar diploma ve iş sahibi, kariyer sahibi bazı cahil anne babalarla karşılaşıyoruz. Bunu dediğim zaman da bana tepki gösteriyorlar. Hayır, bu hayatın gerçeği. Kendinize gelin. Evet, özellikle çalışan anneler, ev hanımı anneler de kendinize yardımcı, çocuğunuza bakıcı. Ama siz çocuğunuzdan kopmayın. O bakıcıyı aldığınızda etrafa tatile gidiyorlar. Çocuk bakıcıyla sürekli. Ne o? Çocuk bakıcıyla tatile gidiyor, seninle değil. Bir ortamda varlığınızın olması bağ kuruyorsunuz anlamına gelmiyor. Bugün Türk aile yapısına yapılan en büyük kötülük sosyalleşme adı altında akrabalarla ve komşularla sosyalleşmeyi bıraktık. Herkes el alemle sosyalleşiyor. Açılışlar, davetler, kıyafetler, festivaller, onun doğum günü, bunun doğum günü, 5 katlı süslü pastalar ve hep de başrollerde kadınlar maalesef. Kadınlar buralarda dolaşacak, sosyalleşecek. Ondan sonra bir dedikodu kazanı. Benim böyle bir grupta gidiyordum ara sıra, uzaklaştım, korktum. Ben bu kadar şeyle mücadele eden, dedikodudan, laftan, sözden, entrikadan 3 arkadaş dedik ki abi bizim burada ne işimiz var, yürü biz. <laughs> Hemen biz buraya nerede, Allah'ım sana geliyorum ve çok da önemli ailelerin eşlerinden söz ediyorum.
Biz buraya nereden geldik, nasıl geldik?
Hemen dedim uzaklaşalım çünkü baş edemeyiz ve boşluk. Bu yüzden yani bakıyorsunuz aile yapımızı önce sosyalleşme adı altında dinamit koydular. Biz eskiden akrabalarımızla sosyalleşirdik. Kuzenler gider gelirdi. Konu komşuyla tamam site hayatı okey biz de oturuyoruz ama burada yapılmak istenen şey insanları birbirine düşürmek ve düşüyorlar da. Bakıyorsun dünyanın ah dostum, ablam, canım, arkadaşım evine bir kere gitmemiş, hayatında bir acısını paylaşmamış. Dostluk, afişe dostluklar, afişe arkadaşlıklar. Bu nereye döndü? Afişe annelik. Aa Mert'cim hadi bugün yemek yiyoruz. Aa Ali'cim, aa İşte Derin Su bugün şunu yaptı. Hani dalga geçiyor ya bazıları, gerçekten haklı. Sizin çocuklarınızla vakit geçirmeniz onlarla ilgileniyorsunuz anlamına gelmez. Kaliteli zaman diyoruz ya. Ben de çalışan bir anneydim ama eve gittiğimde ben çocuğumu kendim alır, dersini yaptırır, mutlaka onunla vakit geçirir. Şimdi anneler yanında bakıcı, özellikle anneler tatile gitti mi anne babalar, bakıcılar orduyla gidiyorlar. Yani bazıları imkanına göre 3 çocuğu varsa hepsine birer bakıcı. Olmasın demiyorum ama konuyu biraz yanlış anladınız. Bakıcılar size yardım etmek içindir. Çocuklarınızı sizin yerinize büyütmek için değil. Ha kusura bakmayın, bunun için de size yetersiz dedim diye kızıyorsanız çok da umurumda değil yani.
Çok fazla da başlık verdiniz. Onlardan devam etmek istiyorum. Birçok şeyi bozdu aslında sosyal medya.
Evet.
İşte akrabalardan bahsettik, komşulardan bahsettik. Şimdi onlarla vakit geçirmek istiyoruz belki ama onlarla paylaşım yapmak belki de çok havalı durmuyor.
Değil tabii. Orada ego var. Nedir? Bir de bu ünlülerle arkadaş. Bakın kişilik boşluğu kadar, kişilik zafiyeti kadar kötü bir şey yok. Ne yapıyor? Önce maddi şeylerle işte saati, ceketi, arabası, video çekiyor kadın. Şöyle saçlarını düzeltiyor. Ben de şöyle bir pırlanta göstereyim. Bir dakika. Cansu'cum saçım bozulmuş. İyi mi? İyi mi? İyi mi Cansu'cum? Ama amaç bu yüzüğü göstermek. Hepimizin takısı olsun. Kadın, erkek severim. Kadın mücevheri sever, erkek arabayı sever. Anlatabiliyor muyum? Allah herkese çok versin. Ama o olursa sen çok önemli birisin. Sonra neye dönüştü? Bir süre sonra tabii boş ya bu boşluk. Maddiyatla ortaya koyduğu şeyler de çok umurunda olmadı insanların. Sonra ne? Ben hangi ünlüyle arkadaşım? Anladın mı? Veya hangi zenginle aile dostuyum? O zaman da işte bu davetlerde, festivallerde, şunlarda, bunlarda ne oluyor? Fotoğraf paylaşıyorsun. Bir de bu bana da oluyordur, sana da oluyordur. Biri arıyor, siz çok samimiymişsiniz. Kimle diyorum? Kadını hatırlamıyorum ya da adamı. Ama bir yerde fotoğraf çektiriyor. Yani bilemezsin ki. Neye dönüştü? İşte insanlar kendilerini ilim, bilgi veya entelektüel olarak veya vizyonel olarak geliştirmesi için emek sarf etmesi lazım. Okuması lazım, erken kalkması lazım.
Bedel ödemek lazım.
Bedel ödemek lazım. Bu değil. Ne diyor? Ben diyor etiket ve afiş dostlukları, arkadaşlıkları. Ama şu da var. İstediğin kadar kendini afişe et. Bir de sosyal medyada bu parayla takipçi almak. Şimdi bakıyorsun 4 milyon takipçisi var. 3 milyon 800 bin takipçisi var. Ay dünyanın en mutlu kadını. Ay en mutlu. Bu kitapta yazdım ilk bölüm. Çünkü aile yapısını bozan en önemli şey bu sosyal medyada çok mutlu olduklarını, çok mükemmel olduklarını gösteren tipler.
Herkes çok mükemmel değil mi?
Abi kocanla kaçıncı tur barıştım biz biliyoruz. Ben mesela sosyal medyada ailenin paylaşılmasına karşıyım. Benim de bir ailem var. Annem yaşlı olduğu için, onu da böyle bir akil kadın olduğu için ara sıra paylaşıyorum. Ama oğlumu, gelinimi, torunumu, erkek kardeşimi dahi. Çünkü bu benim özelim. Bak nereye geliyoruz.
Mahrem.
Aile mahremiyettir. Abi önce ailenin her bireyini paylaştın. Anneanneni, babaanneni, dedeni, kocanı, çocuğunu, her şeyini bir maskara yapıyorlar. Ondan sonra o yetmiyor. Bu bedensel teşhirciliğe başladı. Özellikle kadınları sosyal medya Giyinik kadınları çıplak hale getirdi. Yani dekolteyi çıplaklık haline getirdi. Bizim bir dekolte anlayışımız var, öyle değil mi? Ama teşhircilik. Geçen Cemil İpekçi diyor ki hiç çıplak elbise dikmedim diyor. Ki Cemil İpekçi'nin tercihlerini asla onaylamıyorum. O bile karşı çıkıyor. Bunu Cemil İpekçi dediği zaman kimse bir şey demiyor. Çünkü aynı camianın insanı. Sevda Türküsev dediği zaman vay gerici yobaz. Hayır efendim, eğer siz ölçüleri kaçırmışsanız, hangi konuda olursa olsun bir şeyin etiğini ve ölçüsünü kaçırmışsanız asıl yobaz sizsiniz. Görgüsüz sizsiniz, cahil sizsiniz, kendini bilmeyen sizsiniz, topluma zarar veren birçok olay sosyal medyada meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Yani sahne kostümü diyorlar. Geçen biri dedi ki bana, milletin kıyafetine niye karışıyorsun? Ben deli miyim dedim. Ortada kıyafet yok. İç çamaşırı kıyafet değildir. Bikini kıyafet değildir. Bunlar özel alanlarda giyinen, tercih edilen kıyafetlerdir, değil mi? Kıyafet nedir? İç çamaşırının üstüne giyilen şeydir. Kıyafet nedir? Bikini nedir? Plajda giyilen şeydir. Ama siz bikiniyi, bikini üstünü sokakta giyerseniz millete de bunu, özellikle yeni nesle kıyafet diye yutturdular. Bak öyle bir yedirdiler ki bakıyorsun minicik etek giymiş veya şort giymiş, bütün hani bikini gibi bir şort giymiş. Üstüne de büstiyer adı altında bikini üstü giymiş ve bana bunu kıyafet diyor. Bu kıyafet değil. Bu biri yatak kıyafeti diyelim veya iç çamaşırı, diğeri plaj kıyafeti ama kıyafet değil. Ve çıplaklığı öyle bir meşrulaştırdılar ki bir nesle soyunmayı cesaret diye. Mesela kadınlar çok güzel. Mahremiyetiniz nerede kaldı? Karı koca ilişkileri. Yani her şeylerini ortaya döküyorlar. Ama bakıyorsun özel hayatta ne kadar mutlular. Dilan Polat olayı var mesela. Bu fenomenlerin Türk aile yapısına çok büyük bir zararı oldu. Hadi bunlar uç nokta diyelim, işte sosyal medya fenomeni. Yazar, çizer, o bu. Bunlar.
Kitapta bir bölüm var çok çarpıcı. Ah o mükemmel yazarlar ve fenomenler.
Evet. Evet, aynen. O kadar mükemmeller ki çok mutlular. Dedim ya, kaç tur boşanmadan dönmüşsün. Kocan seni aldatmış, biz biliyoruz. Ha, kötü bir şey. Ama lütfen samimi olun. Yani insanlara süslüyorlar, hayatları koyuyorlar. Bu sefer ne oluyor? Evde standart yaşayan, diyelim ayda 50 bin lirayla geçinen, 20 bin lira kira veren kadın, o erkek fenomeni veya erkek kadın fenomeni görüp karı koca birbirini kıyaslamaya ve beklentiler içine girmeye başladı. Yazar, çizer, atıyorum fenomen kimse o kadar mükemmel ki yılda 10 tane kitap yazıyor. Bütün evinin işini kendisi yapıyor. Doktora yapıyor. Söyleşiden söyleşiye gidiyor. Ay bütün evin işini kendi, yalancısınız. İnsan metabolizması buna ters. Dayanamazsın. Bir ay dayanırsın, iki ay. Veya bir video paylaşıyorlar. Sofra. Ailece yemek yiyoruz. Bir tane kırıntı yok. Keşke öyle bir dünya olsa. Veya sofra o kadar mükemmel ki. Ya insanlar da kandırılmak istiyor diye düşünüyorum. Bu kadar takipçi varsa ya da bakıyorsun 4 milyon takipçisi var, 3 milyon takipçisi.
Ama bir Reels videosu bazıları milyon seyredilmiş ama ona takipçi veya beğeni satın almadığı için 200 binde kalmış. İşin matematiği. Paylaştığın anda 30 bin beğeni olması lazım. 4 milyonda, 3 milyonda. Hani yapay zeka bunu şey yapıyor. Ne yapıyorlar? İnsanları kandırıyorlar.
Evet, algılarımızla çok oynadılar.
Evet.
Yani o algıları düzeltmek için kişinin kendinden başlaması lazım.
Yani
Bir adım geriye dönmesi lazım.
aileden. Evet. Bu kitabı yazmamın sebebi ne biliyor musun? Bizler acilen fabrika ayarlarına dönmemiz lazım. İnsanın yediği şey kanına karışır. Kan metabolizmayı etkiler ve bir süre sonra davranışlarına ve düşünce, bilim bunu söylüyor. Şimdi herkes acilen anne yemeklerine dönmesi lazım. Erişteye, tarhanaya, kompostoya dönün.
Tencere yemeği.
Raf ömrü olan bu ürünleri yediğin zaman daha zenginsin ya da daha bilgili ve modernsin, vizyonelsin. Hayır, beceriksizsin sen. Eğer sen evde bir kaşık yemek yapamıyorsan, bunu da çocuğuna koyamıyorsan, kocana veya erkek olarak karına da koyamıyorsan, daha çok kadının işi, sen beceriksizsin ya da duyarsızsın. Bunları da fark edemiyorsan cahilsin. Bu ülkede yıllarca ev kadını olmayı, çocuk büyütmeyi ikinci sınıf bir işmiş.
Ay ne kadar zor halbuki ya.
Evet, dünyanın en zor işi ev kadınlığı ve çocuk büyütmek ve en önemli işi.
<laughs> Çok zor. Evet.
Hata telaffisi yok.
Evet, çok önemli.
Bir arabayı yaparsın, mekanik götürüyorsun. İnsanı tamir etmek çok zor ya da mümkün değil. Çünkü travmatik. Arabanın bile artık elektronik beyni var. Travmatik geçmişine bakıyor yapay zeka. Değil ki çocuğun, bir insanın. Yani ne yaptılar? Hani böyle kadınları çocuk büyütmekten veya ev kadını olmaktan soğutup çok fazla dışarı hayatına özendirdiler. İlla çalışmak isteyen, saygı duyuyorum. Kadın tipi oluştu. Çocuğunu ihmal ediyor. Şunu da söyleyeyim, kusura bakmayın, fedakarlık yapmayacaksanız çocuk doğurmayın. Ay benim hayatım var. Doğru, hepimizin hayatı var. Ama çocuk sahibi olmak istiyorsan kardeşim, tamam mı? Fedakarlık yapacağını ve artık eskisi gibi bir hayatın olmayacağını anne baba olarak kabul edeceksin. Sen hem benim çocuğum olacak. Hani hem oh yoğurdum bozulmasın hem ayranım olsun olayı yok. Yani ayran istiyorsan yoğurt bozulacak. Sen hem yoğurdun bozulmasın hem ayran içeyim. Yok öyle bir dünya. Şimdi yeni anne ve baba versiyonunda normal bekarlıktaki hayatını evlilikte yaşamak istiyorlar. Öyle bir şey olamaz. Evlilikle bekarlık farklıdır. Eşlerin birbirine sorumluluğu vardır. Kanunların kadından yana olması kadınları erkek cinsine karşı çok fazla hadsizleştirdi. Yani erkekleri itibarsızlaştırmaya başladılar. Bu çok kötü. İtibarsız erkeğe evdeki çocuk da saygı duymuyor. Bu sefer anne ve çocukla baba baş edemiyor. Ya boşanmalar fazlalaşıyor ya da o evlilik adı evlilik ama aile olma kavramından çıkıyor gidiyor.
Siz günümüzde erkeklerin erkeklik algıları da değişti diyorsunuz.
Tabii yani.
Tam da bununla bağlantılı zannediyorum.
Tabii abi, erkeklerin kıskançlık duyguları sıfırlandı. Şimdi kıskançlık çok aşırıysa hastalıktır ama hiç yoksa da bir eksikliktir. Hatta rahatsızlıktır bence. Çünkü insanın duygu dünyasında bu vardır, kıskanma, ama o kıskanmanın dozu önemli. Fakat abi bakıyorsun, eskiden adam caminin yolunu bilmezdi, tamam mı? Hiç, ama kriterleri vardı. Kadının da öyle. Fakat şimdi erkekler karılarını kıskanmıyor ama kadınlar erkekleri kıskanıyor.
Onlara yaptırım uygulamaya başlıyor. Ben kariyerini karısı kıskanıyor diye yükseltemeyen erkek tanıyorum. Gözünün önünde olsun istiyor. İnsanın kendine özgüveni varsa karşıdaki insanın hareketleriyle anlar. Rahatsız eden hareketleri olsa bunun adı kıskançlık olur, bunun adı şüphe olur, o olur, bu olur.
Ha, evet.
Sen rahat duramazsın. Fıtratta bu var. Biz neleri konuşuyoruz? Anormallikleri. Anormalliklerin normalleştirilmesine isyan ediyorum. Yani bana göre aile en az haftada 4 kere çalışıyorlarsa aynı sofrada oturup yemek yemeli. Hafta sonları karı koca, çocuklar, bekar yani çocuk yoksa da karı koca birlikte vakit geçirmeli. Sosyal medyada takip ediyorum. Aynı davetlerde ben de varım. Kocaları bir yerde, karılar bir yerde. Her akşam bir lokantada onlar arkadaşlarıyla, bunlar arkadaşlarıyla. Sonra diyorlar ki aldatmalar niye fazlalaştı? Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki insanın dedim ya güven önemli ama şimdi farklı zafiyetler de bu sosyal medyanın tetiklemesi, mükemmellikler ya da onun gibi olayım. Ne oluyor? Bu kadar fazla sevgi kalmamışsa aldatıyor.
İnsan neden aldatıyor?
Bir de meraktan aldatıyor. Erkekler eskiden meraktan aldatırdı. Şimdi kadınlar erkeklerden daha da çok aldatmaya başladı. Ve erkek çabuk yakalanıyor, kadın kolay kolay yakalanmıyor. Gündüz kuşağı programlarına bak. Kocasını sevgilisini öldürtüyor. Adamlar kadın için birbirine girmiş.
İnanılmaz.
Kadın başkasından doğurmuş. Adam karım da karım bağırıyor. En önemli yere geliyoruz. İnanç. Dinin yarısı ahlak, yarısı inançtır. Yani sadece ibadet yapıp ahlak dediğimiz şey de her şeydir. Hırsızlık yapmak, birinin kalbini kırmak, ahlak namus kavramı diye bize vermişler, öyle değil. Namusun, şerefin, yaptığın hareket, kul hakkı, hayvanlara eziyet falan hepsi ahlaktır bunların. Birinden biri olmazsa, din olmazsa ahlak yarım kalır. Ahlak olmazsa yaptığın ibadetlerin hayata yansıması yarım kalır ya da hiç yansımaz. Bu yüzden bizde şu vardı 40 sene evvelinde, hatta 20 sene evveli, 30 sene, 50 sene. İnsanın ibadet yapmaması Allah'la kulun arasında ama inanç bilgisi, Allah korkusu, kuldan utanma vardı. Hani Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz dönemini yaşıyoruz. Yani bir şeye saygı duymak için senin inanmana gerek yok. Etik olarak saygılı olman lazım. Bu yüzden hemen aile yapımızı, doğru aile yapımızı, fabrika ayarlarına dönüp anneannelerimizin, dedelerimizin yaşam tarzlarını yatırıp hatta çocuklara okullarda Münir Özkul, Adile Naşit o turşucu filmlerini falan ders niteliğinde, hatta yetişkinlere aile birliğini nasıl korunduğunu en basit tabirinle seyrettirmek bile bir ders niteliğindedir. Bu yüzden inanç zafiyeti var toplumda. İnanç zafiyeti olduğu zaman değer yargıları sıfırlanıyor. Ne mahremiyet kalıyor, ne Allah korkusu, ne kuldan utanma, ne vicdan, ne ahlak, hiçbir şey kalmıyor. Şu an ahir beter zamandayız. Ben hani işin Biraz da manevi kısmını söyleyecek olursam, Nuh'un gemisi o zaman boşuna yapılmadı. Şu anda da bana göre bir Nuh'un gemisi var. Kim kendini kurtarırsa. Bu da neyle kurtulur? Türk aile yapısını yeniden dizayn etmek ve şunu söyleyeyim, ben özgür ve güçlü bir kadınım ama asla feminist değilim. Özellikle feminizm kadınları erkeklere kışkırtmak için, kadınları erkeklere karşı düşman etmek için ve aile yapısının içine dinamit koymak için uygulamaya sokulmuş bir kavramdır. Adalette eşitlik vardır. Kadın ve erkek asla fiziki olarak, fıtrat olarak eşit olamaz. Onun da sebebi Cenab-ı Allah birbirini tamamlasınlar diye onu öyle yapmış. Yoksa işte o kimse kimseye müdahale etmez duruma geliyorsa o ilişki ilişki olmaz. Zaten ilişki de olmuyor. Şimdi yeter ki evlenelim diyorlar. Evlenelim. Ben size bir şey söyleyeyim. Ben erkek olsam evlenirken 1500 kere düşünürüm. Bir evleniyorsunuz. Ondan sonra süresiz nafaka veya süreli de olsa bütün fatura erkeğe kesiliyor. Bir yere gidiyorsun, ladies first, kadınlar önden, ama eşitlik diyorlar. Lütfen gerçekten adil bir eşitlik kavramıyla bakın ilişkilere. Şu anda yapılan aile yapısını kadın üzerinden bozmak. Kadın bozulursa çocuk bozulur. Çocuk da bozulursa erkek de bozuluyor, aile de bozuluyor. Kadın o kadar güçlü bir canlı ki ve o kadar özel ki Cenab-ı Allah cenneti ayaklarının altına vermiş. Bak, baba hakkı çok önemli diyor ama anne hakkı çok önemli. Artı ayaklarının altında cennet var diyor. Siz hala kadının üstünlüğünü, gücünü, becerisini mi tartışıyorsunuz inanan olarak? Ama şu anda yapılan özgürlük adı altında kadınları hadsizleştirdiler. Yani biz kadınları koruyalım ama bu kadar kayırırsanız erkek kimliği şu anda beter bir hale geldi. Zavallı erkekler bana göre, çoğu erkek. Yani zavallı. Erkek olmadan aile nasıl olacak? Kadın çalışsın, okey, ben de çalışıyorum ama her ilişki bir güç birliğidir. Güç savaşı değil. Güç savaşı yaptılar ve kadın bana dokunursan, evli kadın, kocası bir şey dese, gitse adam diyor ki çoğu erkekle konuşuyorum, baş edemiyorum diyor. Ya boşanıyor ya da boşanmak istemediği için susuyor artık, ne yaparlarsa yapsınlar diyor. Ben şimdi örnek vereyim. Hani en başa döneceğim. Magazin ünlülerinin topluma kaybettirdikleri şeyler bu ülkenin gerçekten aile yapısında çok büyük etki yarattı. Mesela çocuk gelinlere karşıyız ama çocuk kadınlarla dolu ortalık. Çocuk damatlar, bak çocuk damatlara karşıyız diye Türkiye'yi ayağa kaldırmıyorlar. Ya erkek çocuğu insan değil mi? Flörtlük ve özgürlük adı altında bekaret yaşı kız ve erkek içinde 13'lere inmiş. Daha lise 1'de orta sonda cinsel ilişkiye giren gençleri niye siz bu ülkede kayıp gençlik diye ortaya koymuyorsunuz? Bana göre kaybedilmiştir. Özellikle pozitif ayrımcılık yapayım. Cinsel birliktelikte riski en fazla alan kadın tarafıdır. Hamile kalma riski, bir kürtajın kadın vücudundaki etkisini bugün bilim söylüyor. Fakat özgürlük adı altında bunu yaptığın zaman, onlar flört, karşı çıktığın zaman Ben gerici yobaz oluyorum. Hayır, 18 yaş altında, hatta bana göre evlenmeden önce bile siz flörtlük adı altında bu çocukların duygusal, zihinsel dünyalarına tahribat bırakmalarına müsaade ediyorsanız siz sadece yobaz değilsiniz. Vicdansızsınız, cahilsiniz.
Bir de burada cinsiyetsizleştirme propagandası var. Dünyada trend bu.
Evet. Dünyada trend, bizde de buna çanak tutuyorlar. Yani ne yapıyorlar? Bakıyorsunuz bizim de ufak 2,5 yaşında bir çocuğumuz var. Aldığı kıyafetlere bile dikkat ediyorsun. Neden? Bu da küresel gücün bir planı. Biz zamanında bu aşılarla alakalı konuşurken vatan haini ilan edildik. Bugün herkes sorgulamaya başladı. İnsan nüfusunu azaltmanın diğer bir aparatı nedir? Eşcinsellik veya işte cinsiyetsizlik. Ne olacak? Üreme azalacak. Ama ben bakın 10 yıldır bunları söylüyorum. Dedim ki bundan 5 yıl önce başladım. Bakın dedim çok yakında sakallı, bıyıklı, kadın görünümlü hamileleri göreceksiniz. Ve nitekim de şu anda sosyal medyada bunu pompalıyorlar. Yani ameliyat olmamış, erkek görünümlü, saçları sakal, bıyık şeyle hamile ve çocuk doğuruyor. Amaçları yeni doğmuşlar, yeni nesiller. Onlar için normal olacak.
Çünkü evet, nasıl görürlerse ona inanıp onu normalleştirip devam edecek yola.
Yani biz şimdi tabii. Biz şimdi fare yemiyoruz ama Çinli çocuklar için fare yemek kadar doğal bir şey yok. Şimdi bizde de bunu hedef yeni doğanlar, doğmuş olanlar ve daha hani ergenliğe girmiş olanlar, onlarda bunu normalleştirmek. İnsanların tercihlerine saygı duyacağım diyorsun. Onların tercihidir. Her tercih saygı duyulacak bir şey değildir. O yüzden ben insanları kınamıyorum. Allah ikrahlığını versin diyorum. Ama farklı tercihleri, kadın erkek ilişkisi olanlara da ben saygı falan duymuyorum.
Son sorum. Yasa dışı bahis, kumar çocuklarımız da çok ciddi bir tehlike altında. Bununla ilgili çok fazla operasyonlar da yapılıyor.
Evet. Şimdi en son Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç olayı.
Ha.
Bakalım ne olacak? Fakat şimdi yapılan savunmaya bakıyorum. Bizim haberimiz yoktu. Ya abi Mehmet Ali Erbil 70 yaşında neredeyse. Serdar Ortaç zaten bu konudan müzdarip, hayatı kaymış, itiraf da ediyor. Siz böyle bir şeyin, hadi sizi kullandılar. Neden ben o videoyu 3 ay önce paylaştım. Bakın dedim, ihbar niteliğindedir dedim. Etiketledim de İçişleri Bakanlığı'nı. Bu dedim özendirmektir. Bu nasıl yapılır? Şimdi o video üzerinden zaten yola çıkaraktan da operasyon yapılmış. Serdar Ortaç'ın zafiyeti var diyelim. Hasta, rahatsız ama en çok Mehmet Ali Erbil'e kızdım. Böyle alakasız, saçma sapan paylaşımlar, Koskoca bir adam, yani o kadar rahatsızlık geçirmişsiniz. Birazcık daha böyle aklınız başınıza gelse, ha kusura bakmasın. Aa işte bizim haberimiz yoktu. O yoktu, bu yoktu. Yani kimi kandırıyorsunuz? Nasıl haberiniz yok ya? Hadi haberiniz yoktu. Niye açıklama yapmadınız? Bu bizim, biz orada konuşurken yaptık. Kontrolümüz dışında paylaşılmıştır diye bir açıklama o videoyla alakalı yapıldı mı? Hayır. Şimdi ne oldu? Sabahın 6.30'unda, hatta şöyle bir şey oldu. Ben uçaktaydım haberi aldığımda. Uçaktan takip ediyorum. Serdar Ortaç aranan pozisyonuna düştü ya. Ben şunu yazdım. Dedim ki o uyuyordur, kaçmaz. Uyanınca kapıyı açar. Serdar'ın ben niye kızgınım ya abi, ne bulaşıyorsun? Senin zaten hayatın kaymış. Bak ben Serdar Ortaç'ı gerçekten bu konuda tedavi olması gereken ya, bu kadar para kazanıyorsun, yeti her şey diyor, her şeyimi kaybettim. Adliyeye düştüm. Ha Serdar Ortaç'ın bu artık bağımlılıktan saçmalamasına, doğru düşünememesine, bir de hastalığı da var. Ama Mehmet Ali Erbil, kimseyi yeme kardeşim Mehmet Ali Erbil. Herkese böyle parmak sokmayı biliyorsun. TikTok'larda para attıracak yayınlar yapmayı biliyorsun. Sen koskoca Mehmet Ali Erbil, 40 tane tilki dönüyor, hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor. Feleğin çemberini bilmem kaç kere turlamışsın da o videoyu ah canım benim Mehmet Ali'yi kandırmışlar. Mehmet Ali yeme bize. Tokuz.
Efendim sizlere teşekkür ediyoruz. Sevda Türküsev'in Yeterli Anne Babalar Mutlu Çocuklar kitabı çıktı. Tabii ki çok kısıtlı bir vaktimiz vardı yayın için. Tadımlık hap bilgiler alabildik ama çok daha fazlası bu kitabın içinde, tavsiye ediyorum. Sevda Hanım, ağzınıza zihninize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Aynen.
Ha bu arada Fatih çok kızıyor. Kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. <laughs>
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sundu.